Konuşma lan sen. Çöpmüş. Onu bulamayan da var.
Çok tabii değil mi?
Terbiyesiz.
Ya yerinden öteye gidelim yani.
Oraya işaretleyin de o çatının üstüne yer var mı inecek?
Yani.
Koyacak ya da.
Öğreneceğiz abi. Bilmiyorum ki.
He.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Ama ma, burası çok mantıklı olur abi çünkü hani bütün karşı göz adamların bütün kepleri de karşılıyor. O yüzden demiştim ben, bakalım bir.
Yok mantıklı da.
Olmaz.
Cem.
Sağda yüzen bir şey mi var?
Cem ünlem change'miş. Ana suda bir şeyler var la.
Evet,
Bot var oğlum işte.
Markımda ne var?
Bot ha.
sağda yüzen bir şey var.
Hep botlar.
Bizim motor abi.
Düşman düşman.
Lan bizimkiler.
Ha bizim botlar.
İyi vur, bir, bir şey vurabileceğiniz mi bilmiyorum.
Burası ağaçlık.
Çünkü ağaç ağaç.
Oğlum.
Bunu göremez ki.
Oğlum git bak bizim yere koy. Benim yere koy. First cap'e koy. <laughs> Aynen.
Ya şuraya atalım. Şu biz bu tarafta bir yer bekleyin mi?
Abi orada da bir şey göremeyiz ki abi.
Ya nasıl göremeyiz ya? Bütün şey altımızda cap'ler önümüzde, en ortada olacağız işte.
Ağaçlık kesim önümüzü kesecek. Göremeyeceksin adamlar.
Oğlum orası yüksek yüksek görürüz, nasıl göremeyiz ya? Baya yüksek orası.
Abi ağaç.
Oğlum sen git bak on markına koy, deneyelim, olmazsa şey yaparız, sıkıntı yok.
Altta ünlem.
Nerede o marka? Görmüyorum. Heh tamam.
Pipe kontrol.
Baykontunun yanında.
Aha aha.
Ha işte elli saat gezersek vururlar tabi.
Araç.
Koyayım. Gösterdiğiniz yerler de yarrak gibiydi bu arada.
T M T davet.
Ateş etme.
Evet.
Abi davet.
M G ile ateş etmeyin.
Markımda bot var. Markımda bot var.
Sen bizi direkt çatıya bırak. Atlayın abi, atla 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 atla.
Radyoyu nereye koyayım?
Abi
Radyo kenara atmıştın ya. Çabuk çabuk çabuk.
Mami biraz yaklaşman lazım.
Geldim.
Bot gidiyor markımda.
Attım.
Anıl tamam tamam. Ha siktir.
Buradan terk et burayı.
Abi markla şunu.
Boşalt çabuk, boşalt boşalt.
Terk et burayı.
Abi Charlie Market. Charlie Mark'la. Charlie Mark'la acil.
Abi nereye atayım şeyi söyle hemen.
Şu ucu atacaksın şuraya. Kaan'ın olduğu yere.
Kaan'ın olduğu yere.
Aynen Kaan'ın olduğu.
Ha.
Daha en ucu at, en ucu.
Lütfen abi davet atar mısın? Boş helikopter.
Mer mermimiz yok yalnız ha, boşaltamadık mı helikopteri. Bak sudan geçenler, tanklar hepsini vurabiliriz.
Yok tank.
Bak.
şimdi bir şey diyeceğim.
Hı.
Oraya inip kalkmam zor. Bir de ammo bu hele azalıyor. Ona göre kullanın abi.
Burası şimdi bilerek bu ucu attırdım. Main götümüzde önümüze gelecekler, anladın mı? Yolları molları denizi görürüz. Denizden gelen denizden atarız.
Bana fazla bir şey düşecek gibi gelmiyor abi ya. Çünkü zırhlar bak e, ben en son şuraya marklamıştım abi. İ- İki tanesi oradan gidiyordu yani. Dediğim gibi main'den çıkıp oraya gidiyor zırhlar.
Evet.
O buraya gelmiyor ki.
Tamam oğlum. Tam beğenmezseniz yeri değiştiririz. Kimse gelmez. Sıkılan piyade oynayabilir. Ben bakacağım.
Evet duydum ben de.
Düşman helikoptere gidiyor abi.
Tamam oğlum, mermim yok, mermim.
Önümüzde ha.
Mermim yok ki, bekliyorum.
Bana hızlı boşaltman lazımdı ya.
Spamlıyorum.
Allah kahretsin. Öldüm ben arkadaş.
Abi iniş yapıyor herhalde. Öldü mü? Dur lan.
Ha, helikopter öldürür.
Mert abi şey yapsam i yedideki hub'tan botları alıp bottan e, mühimmat çekip gelsem.
Yap.
İs- istiyorsan yap. İyi olur.
Onu ben yapıyorum bile. <laughs>
Bir, bir dakika beklesene beni.
Hmm.
Ben de geleyim bir şeye.
Yani geç kaldı. Benim burada
Çok fazla mermi var, gel biz seninle atıyorum aşağı.
Sen orası neresi birader?
Helikopter sesi var. Gördüm. yetmiş yedide gidiyor uzak, bekliyorum.
Evet, alçak gidiyor, alçak.
İzliyorum.
Bir de hızlı ipne de ha. Ben de izliyorum.
Hmm.
Dönüyor. O bizi zaten spotladı ya.
Abi helikopter geliyor size doğru.
Ne geliyor?
Ne geliyor?
Helikopter geliyor.
Hmm.
Buradan kalktı.
Abi döndü, salla. Çok güzelsin abi. Maşallah.
Ananı anaları bacaları.
Enemy tank.
Ha söyle.
Where is the enemy tank? Where is the enemy tank?
<laughs> Gördünüz mü helikopteri?
Boşta tank var mı ya? Boşta bizde tank. Boşta tank varsa alalım siz.
Boşta bizde var mı bilmiyorum.
M iki A üç.
Düğün aldım.
Gördüm. Analiz.
İki tane.
Bizim
Enemy heli destroyed. Be advised, be advised. Over.
Oğlum ödümü koparma lan.
Lan git buradan git.
Oğlum Cem ayağına helikopter getirdim. Daha ne istiyorsun ama?
Buna ayaklı ma- meyhane a**ım.
Mami mükemmel öğrenmiş.
<laughs>
Can't claim lider rol diyor bana bırak.
Hele, düşman helisi geliyor. Düşman helisi geliyor.
Evet.
Arkasını bekleyeyim. Cem'e bir yardımcı ol. Üstümüze geliyor. Gitti. Gidiyor. Çakacağım.
Çu.
Takıldı o mal herhalde. Ana ibneye bak, bayağı gitti.
Ha, anasını gitti.
Çok güzel. Enemy heli destroyed. I repeat, enemy heli destroyed. Be advised, be advised. Over.
bir advice'larına bitiyorum.
Cem senin derdin de söyle bakayım.
Yeah, of course my friend.
Ne diyor sana?
Over, over diye dalga geçiyor evladı.
Can't claim diyor. Squad lider rol istiyordu benden.
Squadron what's your purpose mı?
Aha, radyoyu duydum.
Radyoya git, radyoya.
Git radyosun kas.
Abi rally'den doyamıyoruz ya.
Helikopter sesi.
Rally'den yine mi doğulmuyor? Abi evet, markım da yüz elli.
Cem abi.
Tamam, geçmesini bekliyorum. Gördüm.
Tamam, ben, ben eğildim.
Düzlemesini bekliyorum. Main'e gidiyor galiba. Yok.
Abi o kadar alçak gidiyor ki.
Yo, radyoda duruyor.
Bak marklıyorum devamlı seni.
Tamam, fark etmez, o benim nerede olduğumu anlamadı. S**ecek. Görüyorum görüyorum.
Gördü. Gö ha tamam okey.
Gördüm gördüm. Bekliyorum. Düzlenmesini bekliyorum.
Tamam. Aha dönüyor, çok güzel.
Koydu turun.
Aha abi üstünde sıyırdı, üstünde sıyırdı.
Kaçtı.
Reload reload.
Bekle. Çocuğu taşak geçti gidiyor bak.
Yok ya, taşak maşak geçemedi ya. sıfır yedi. Devam et.
Gördüm.
Gördüm. Koyayım, arkanda bile değilim ya.
Abi harcının üstünde helikopter var.
Kaçtı. Anlaşıldı. Anlaşıldı. <clears throat> iki yüz elli. Abi bizim bot, bizim bot önünüze çıkacak.
Abi bak. Abi
Önünüze, solunuza bakın, solunuza, solunuza bakın, göreceksiniz. Oğlum Mami çekil önümden, seni vuracağım, botu vuracağım, çekil lan. Ulan Mami ya. Ulan vuracağım, üç gram aralık var, oraya da sen geçtin. Kaçırdım.
Evet. Botu da patlat abi. Patlat onu.
Oğlum görüşüm yok ki. Heh, patladı.
Ha, patladı.
Vuracaktım, Mami geldi önüme park etti.
ben main'den doğayım da Mami alsın.
Yanıma, yanıma bir adam geldi.
Evet, yanına Mami bir medik.
Mami s**eyim belanı.
<laughs>
Hello.
Eyvallah çiçeğim. Kendine de bas lan.
Hello Ghost, what up?
Kim vurdu lan beni?
Ana ha.
Ghost?
Çıkıyor mu?
Bizi ghostlamaya mı geldi?
Hi, how are you?
Çıkma. Lan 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 lan.
Well, look for Hades. Don't, don't do that. Oh my god.
Lan gitti.
He killed himself.
Atladı mı herif?
He, aşağı atladı, öldürdü kendini.
Do ah.
Bir bot daha geliyor. Ona vuracağım.
Muhammed atlıyorlar dikkat et.
Mami bir daha geç önüme.
Aa evet. üç yüz otuz
Bot geliyor ha.
üç yüz elli beşten.
Bravo'dan. Patlattım. Patlattım. Bot patladı.
Çok güzel. Çok güzel.
üç yüz yirmi beş üç yüz elli beş arası piyade.
Ya.
Lan dur gelme lan.
Oğlum bunlar ne yapıyor lan? Helikopterlere birdir bir boynu.
Oğlum senin ben gelmişini, geçmişini, geleceğini, hürriyetini.
<laughs>
Neyse Mert abi çektin mi?
Çektim çektim.
Tamam iyi. Güzel görüntü oldu Mami.
Çektim. Harika. Rast, rastgele saçmalıkları içerik. Oğlum piyadeler geliyor sudan.
Hızlıca bir desteğe gidelim.
Bravo'da piyade var ha. Size söylüyorum. Aha biri sıkıyor bana.
Kafa kafaya gelseydi. Sana kim sıkıyor?
Biri sıkıyor. Kesin Anıl sıkıyor. Kim sıkıyor?
C- Cem'dir Cem'dir.
Ben
Cem'de kim var?
Cem sıkıyor.
Cem var aynen.
şeydeyim ki.
Ee, yok abi yok. üç yüz otuz üçte iki tane piyade sahil kenarında ağacın dibine yatmışlar, size deniyorlar.
Helideyim abi ben.
üç yüz otuz üç.
Mark koysanıza. Sen senden üç yüz üç gözükmez. Karşıdasın sen. Ha görüntüleri. Görüntüleri atıyorum. Birazdan patlayacaklar. Tom izle. Cem izle. Patladı.
Geldi.
<laughs> Anasını. Tom dedim Cem'e. Tom verici yerideki Tom dedim. Yanımda tank var ha. elli metre falan, yüz metre. Birazdan göreceğim. Yanımdan geçiyor.
Eline götüne sağlık abi.
Teşekkür ederim ciğerim.
Kaçtı.
Gördüm.
Çok yakına attım.
Ee, di-
Birazdan yiyecek.
dibinizde abi. Palet.
Hmm, çok yakın. Tam altında tank var oğlum. Şunu bir, bir hallediversenize. Şurada tank. Bravo'da tank var. Gunner'ı indi. Vursam mı ya? Neyse gitsin de götünden vururum ya.
Kanlarını vurdum.
Evet. Sen neredesin? Ha gördüm seni.
Ben Splinter Cell'im abi.
İ- ilerli <laughs> ilerlesin yoldan s**. Cem dikkat çeksene, sana gelsin. Atayım götten ona. Dikkat sık bak, döndür kendine. Yanlış yere bakıyor hıyar.
M iki A üçler yüzüyor muydu?
Sık sık sık. Aynen sık sık. Bak dönüyor sana, dönüyor, sık. Bunun tureti bozuk ha. Tureti bozuk, ondan dönemiyor. Birisi yanımıza doğup şunu şey yapabilir ha. Tankı patlatabilir. Driver'ı var sadece.
Ben yerimi değiştireyim de bir de o tarafa dön.
Ha helikopter geldi bir tane, dur. Ananı vurdu bir beni. Kim vurdu ya? Biri vurdu beni.
Neyse.
Abi şey, sürücünün H U D'e girende pervane işareti varsa yüzüyor demek o.
Ha.
Oğlum on yedi kilim var lan yine iyi. Good night guys, thank you.
Sure.
Hmm.
Guys, I got seventeen kills with the T O W by the way.
Thank you. Good night. Fuck you all. <laughs>